Kardeşlerim, ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki: اِنَّكَ مَيِّتٌ وَاِنَّهُمْ مَيِّتُونَ ثُمَّ اِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عِنْدَ رَبِّكُمْ تَخْتَصِمُونَ. Sen de öleceksin ey Muhammed, onlar da ölecekler. Ve siz yarın Rabbinizin huzurunda birbirinizle çekişeceksiniz. Başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle diyor ki: Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Ölümden hali olan, ölümden uzak olan hiçbir nefis yoktur. Ve innema tuvaffawna ucurakum yevmel kıyame. Ancak siz kıyamet gününde yaptıklarınızın karşılığını, mükafatlarınızı alacaksınız. Mesele nedir peki? فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Kim de cehennemden kurtarılırsa ve cennetin içerisine sokulursa işte kurtuluşa eren kişi o kişidir. Dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir diyor Rabbimiz. Kim ölmeyeceğini düşünüyorsa, Mekkeli müşrikler gibi, ki bu Müslümandan uzak bir düşüncedir. Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki: وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Biz senden önce hiçbir insana ebediyet vermedik. Hiçbir insan sürekli yeryüzünde yaşasın, biz böyle bir şey kılmadık. اَفَاِنْ مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ. Sen bile öleceğin halde onlar yeryüzünde ebedi mi kalacaklar? Yani sen ki bana yeryüzündeki en sevimli insansın. Sen ki benim halilimsin. Senin bile bir gün canını alacağım, sana bir ecel takdir ettim de senin dışında kalan insanlar ölmeyeceklerini mi düşünüyorlar? Ebedi dünyada kalacaklarını mı düşünüyorlar? Hayır kardeşlerim. Her birimize mutlaka bir gün Allah Azze ve Celle'nin takdir etmiş olduğu ecel başımıza gelecek, çatacak. Ha bugün, ha yarın. Ama Allah'ın yazdığından ne bir saniye ileri ne de bir saniye geri. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَنْ تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. Hiçbir nefis Allah'ın yazmış olduğu ecelin dışında ölmez. Allah Azze ve Celle ne takdir etmişse فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ecel geldi mi ne bir saat ileri ne bir saat geri, herkes dakikasında mutlaka canını verecek.